Eklemlerde kireçlenme şiddetli ağrılara yol açıyor, yaşam kalitesini düşürüyor. Halk arasında kireçlenme olarak bilinen osteoartrit hastalığı tedavi edilmediği takdirde yavaş ve kronik şekilde ilerliyor, hareket kabiliyetini kısıtlıyor. Medtem Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doktor Fatma Gül Sarıkaya, eklemlerdeki kireçlenme ile ilgili Kanal32 Haber'e önemli açıklamalarda bulundu.
Kireçlenme birçok insanın yaşadığı kronik bir eklem rahatsızlığıdır. Kemik uçlarını çevreleyen kıkırdak dokunun zamanla aşınmasıyla ortaya çıkmaktadır ve yavaş ilerler genellikle ve zaman içerisinde ilerlemekte. Kireçlenme genç ve orta yaşlarda da görülmekle beraber ileri yaşlarda daha yoğun olarak sıklıkla karşımıza çıkmakta. Aynı zamanda yaş en büyük bizim için risk faktörüdür ancak fazla kilolu olan kişilerde, genetik yatkınlığı olan ya da geçirilmiş travması olan kişilerde bu riskin arttığını görmekteyiz. Ağır sporlar ya da mesleki olarak yapılan ağır hareketler ya da aşırı miktarda hareketsizlik, bunların hepsi kireçlenmeye neden olmakta, bu riskleri arttırmaktadır.
Kireçlenmenin en çok bel, kalça, diz, omuz ve dirseklerde görüldüğünü belirten Medtem Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doktor Sarıkaya, hastalarımız en çok merdiven inip çıkarken, oturduğu yerden kalkarken gibi yaşadıkları şikayetleriyle bizlere başvuruyorlar dedi.
Bel, kalça, diz, ayak bileği gibi eklemlerde, aynı zamanda hareketi yoğun olan omuz, dirsek, el bileği ve el parmakları gibi eklemlerimizde de görülüyor. Aslına bakarsanız tüm eklemlerimizde kireçlenme görülebilmekte. Kireçlenme ile ilgili olarak hastalarımız bize en çok çok yürüdüklerinde ağrı hissetmeleriyle, merdiven inip çıkmakta zorlanmalarıyla, yokuş inip çıkmalarında zorluk yaşamalarıyla ya da oturdukları yerden kalkmalarındaki zorlanmayla birlikte bu şikayetlerle gelebilirler en çok. Biz bu hastalarımızda hareket sırasında ve ya da hareketten sonra olan ağrılar, uzun süre hareketsizlik sonrasında yaşanan eklem sertliği ya da eklem hareketi sırasında meydana gelen gıcırdama ya da çatırdama şeklinde hastaların ifade ettiği sesler duyulması ya da eklem etrafında görülen şişkinlikler ile hastalarımızı görmekteyiz. Bu bulgular, şikayetler hastanın hayatını, günlük işlerini yapmasını zorlaştırmaya başladıysa eğer, hastaların bir an önce geciktirmeden bir fizik tedavi hekimine muayene olmasını tavsiye ediyoruz.
Eklemlerdeki kireçlenmede en önemli tedavi yöntemi fizik tedavi uygulamaları. Metem Hastanesi Fizik ve Tedavi Ünitesi de bu ihtiyaca cevap veriyor.
En çok önerdiğimiz ve hastalarımızın da fayda gördüğü yöntemlerden bir tanesi fizik tedavi uygulamaları. Bizim hastanemizde de fizik tedavi ünitemiz mevcut. Uygulamalarımızı yapmaktayız. En çok ağrı modülasyonu, yani ağrının azaltılmasına yönelik bir takım uygulamalar, aynı zamanda eklemleri çevreleyen kasların esnekliğinin sağlanması ve kuvvetlendirilmesi şeklinde uygulamalar yapmaktayız. Diz ya da diğer etkilenen eklemlere yapılan enjeksiyonlar da yine tedavi içerisinde kullanılmakta. Ve eklem içi sıvı olarak bilinen halk arasında hyaluronik asit uygulamaları yapılabilir, kolajenler yapılabilir. Bununla beraber PRP dediğimiz uygulamalar var. Hastanın kendi kanından alınıp santrifüje edilip bir takım uygulamalardan sonra tekrar hastanın eklem içerisinde uygulamalar yapılabilmekte. Proloterapi uygulamaları yapılabilmekte, nöral terapi yapılabilmekte, gerektiğinde kortizon uygulamaları yapılabilmektedir. Aynı zamanda biz destekleyici tedaviler olarak da bazen besin takviyeleri de kullanıyoruz. Bazen tek başına, bazen de diğer tedavilerimize yardımcı olarak ağızdan alınan glukozamin, kondroitin gibi ya da kolajen gibi takviyelerden de faydalanıyoruz. Kilolarını kontrol altına almalarını, mümkünse kilo almamalarını, verebiliyorlarsa da birkaç kilo vermelerini tavsiye ediyoruz. Bununla beraber uzun vadede egzersizlerine devam etmelerini tavsiye ediyoruz. Zaman içerisinde bu kireçlenme sinsi ilerleyen ve zaman içerisinde ilerleyen bir rahatsızlıktır. Dolayısıyla eğer biz zamanında hasta fizik tedavi hekimine gidip tedavisine olmaz ise zaman içerisinde hastalık ilerleyip karşımıza maalesef tedavilere cevap vermeyen bir şekilde karşımıza çıkabilir. Hastanın ameliyat olması gerekebilir.